Herkese merhaba. Bugün Bodrum Gerenkuyu koyundayız. Burası bir halk plajı. Belediyenin işletmesi var. Hani bu televizyonlarda çıkan Bodrum'u karavancıların istila ettiği dediği yer var ya, aslında tam da oradayız. Koy gayet güzel, denizi çok güzel, berrak. Şöyle çadır kuranlar var. Şöyle arkamda göreceksiniz. Şuradaymış. Şöyle plaja çadır kuranlar var. Karavanlar zaten çok fazla. Tekneler zaten direkt yanaşmışlar burada. Akşam çok güzel büyük yatlar vardı. Çok güzel bir koy, çok güzel esiyor. Fiyatları makul. Yani gece konaklama ücretsiz zaten. Gelip konabilirsiniz. Hani ona bir şey diyen olmuyor. Bayağı kalabalık yalnız. Yani araç park eder gibi karavan park edilmiş durumda. Aşırı kalabalık. Hatta senin araban benim karavanımın kenarına geldi, şu oldu bu oldu diye burada bir tartışma çıkıyor. Biz ön tarafa değil aslında burada bir kafenin arka tarafına koyduk. Geceyi de çok rahat geçirdik. Orada toplam 3 karavandık. Çok da keyifliydi. Hani sessiz, sakindi. Koy zaten çok güzel. Gelirseniz yani sırf denize girmek için bile mutlaka uğramalısınız bence. Bodrum Yalı Çiftlik'ti sanırım. Yalı Çiftlik olarak geçiyor. Gerenkuyu plajı. Belediyenin işletmesinde. Tost 20 lira civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Dondurması efsaneydi. Bu arada dondurması Milas'ın Petek Pastanesi'nin dondurmasıymış. 80 yaşındaki bir amcanın işlettiği. Burada da torunları yani amcayı ikna edip aslında bir küçük dondurmacı yerini buraya da açmışlar şube olarak ama tadı efsaneydi. Keçi sütünün o böyle doğallığını alabiliyorsunuz. Tavsiye ederim kesinlikle. Şöyle ben size ayağa kalkayım. Arkadaki karavanları da göstereyim. Komple karavan park şeklinde koy. Denize sıfırsınız. Duş var. Bu arada tuvaletler gece kapanıyor. Sabah 9'da açılıyor ama tertemiz. Yani tuvalet kağıdı, peçetesi hepsi var. Gelmenizi tavsiye ederim. Güzel. Yani ama yine de dediğim gibi kalabalığı göze alabiliyorsanız gelin. Şu arkamda gördüğünüz gibi küçük bir koy ama her yer insan.